Ups. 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 Ne oluyor burada? Ya kardeşim alsana hadi ya. Red'i de alamıyorsan yani. Bırak yani bu oyunu ya birader sen. Yıldırım ne? Avel. Mantofon ineği. Yıldırım ne? Mantofon ineği. Derken mantofon ineği ne diyenler olabilir şimdi chatten. Bilmeyenler varsa şayet. Bak mala bak. Ya sonralardan yemin ederim bir tane iyi oynayan denk gelmedi daha ya. Kaç sene oldu be kardeşim. Bak bir de kurt almaz kafası. Bot lane asist vermez son numara. İyi, güzel güzel. Not bad. Not bad, not bad. X P kaçırdı hayvan gibi. O o o o o bu neymiş la böyle? Bebe. Bebe bunlar tuttuğunu tarzında yani. Mala bak mala. Vur oğlum şuna. İşte ya yerimizin göstergesi gibi gibi abi diyen var. Derken bu Jhin Swing kalın bir tık. Bak çok değil, hafiften. Hafiften kalın geldi serilere. Vay ya. Bu adamlara gank atılması lazım. Mal kartısı önünü göremiyor. Nasıl gank atacak abi diyen var chatten. Pekala. Item'ını alalım. Jhin B F alıp gelmesin şimdi. Tier alsaydım çok iyi olacaktı. Tier alamadık ya. Bir tık sıkıntılara girdik. Seni. Pushed. Uyt. Uyt. B F almış mı? İyi, kazma almış kazma herif. Kazma kazma almış, tamam. Ay gank yiyoruz galiba. Ya oğlum ya bir kere dojlamını. Aa, okey. <laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Hile var mı acaba beyler bunun? Bu arada çok iyi iki kill almamız ha. Abi e flash atacaktım ben o adama. Ulan aklımda çok farklı şeyler vardı. <laughs> Vallahi e flash atacaktım ya. Oy, bir yıldın, bir yıldın klaslı kes. Swain hiç aklımdan çıkarmışım full ya. Aha. Şu evet rezalet çok güzel. Çok güzel. Adam bir F alacak şimdi herhalde. Oğlum doğru pozisyonu kolladık ama. Adama da almak için. Ama tam kollayamamışız demek ki. İyi geldi iyi. Rakibe kalın geldi, bize ince geldi. Tamam. It's not me. Oğlum bu ne lan? Bak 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 bak. İzle buraya, izle buraya. Zong.
The Sniper. The keskin nişancı. <laughs> Zong bir ufak sokmak sokma. The Uşaklı. <laughs> Onu, onu da onu da onu da soktuk, onu da soktuk. Derken vur ultiyi şunun kafaya. Güzel güzel güzel. Flash yok Swain'in. Amına kodumun iti. Geri bas. Ay Q tutsa. Sonra ne zaman altı olacak ya kardeş? Kardeş ne zaman altı olacaksın inşallah? Ne yapıyor hoca? <laughs> Ya hadi oğlum hadi ya. Hadi bak dalgana ya. Hadi kardeşim ya. Aa, Zong. Ay, ward mu varmış lan burada? Aga be. Okey. Okey. O tutmasa iyiydi. Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım ya? E geldi çiftlik de şimdi bana E soru işareti atma. Sümsük oğlum mu? Yere mıhlanmışız, E at diyor adam bana. Dın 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 dın. E ne alacağız? Tarzı build yaptığımız için. Tamam. Ben karşı ultiyi göremedim mesela daha nedense. Abi biliyor, bilim insanlarının yaptığı araştırmanın Kenanki kod adı adlı ajanın sadece sözcükleri tonlaması on dilden fazla dille iletişim kurabildiği açıklanmış demiş. Vakit o vakit. Koy ultiyi dalgamıza bakalım. Vakit o vakit. Tamam, biz de öldük. Ama sen çok zayıfsın ya. Sen çok zayıfsın ya. Sen ayaklı üç yüz golsün sen ya. Sen üç yüz golsün yani. Senin başka bir oyunla amacın yok. Senin bu oyunda rakip takıma üç yüz gold vermek ya. Ölür mü? Var mı? Var mı yok mu? Of. İçimin yağları eridi yağları. Oh. Oh. Yağları eridi içimin. Oh. <laughs> Oğlum kule gidiyor. Şşş, bir yirmi at lan kuleye. Oh nasıl rahatladım. Nasıl <laughs> rahatladım. Kafalı seni. Bizde jungle namına, mid namına bir şey olmadığı için beyler sıkıntı çekiyoruz icabında. Aradan güzel. Ne oluyor lan orada? Beni de bekleyin. Ay oğlum ekran sallandı, bir tırsmadık değil yani. Beyler üç yüzü kes. Şura şura şura. Şurası. <laughs> Derken. Derken. Oğlum ne oldu lan? Yok artık.
Nasıl yani? Oğlum neydi o öyle? <laughs> Ay ultiyle dört kill aldık herhalde. <laughs> Okey. Oğlum rahat dur. Rahat dur dog. Base atalım, base atalım. Bu Kargold kalın gelir, kalın. Burayı verelim. Bu kuleyi verelim. Şurada base atayım ben. E tabi tabi ince işçilik. Aynen tam olarak öyle. Kuleyi alalım biz de ya. Gallaş. Ee, tamam Kayn orada. LeBlanc mid'de. Okey. Gel arkadan da senin belanı gel. Aa! Öyle bir alış mı? Adam ol. Adam olacaksın. Var mı? LeBlanc geliyor, LeBlanc. Gel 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 kardeş. Gel seni de çoğaltalım. Oğlum keseriz ha bunları. Gel buraya. Gel buraya. Aa! <laughs> Sonunda oluyor, ulti attı. Lürermişsin. Harbi lürermişsine. Abi ne zaman Ezreal oynamıyorduk, onun bir hıncı var içimizde. Bizim Ezreal platin serilerine kalın geldi. Kalın. Ay. <laughs> Kirli sıvı kaldı. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel. Kalın geldi. Kalın. Tut oğlum ucundan. The KENO Maker. Son yüzyılın hareketleri. Şunu bir satalım. Şunu aldık. Bir de bunu aldık mı? Of of of. Kaç olmuş bu? beş yüz. üç dakika. iki K para var hala. Harca harca bitmiyor. Bir tane pink ward alalım. Bak sıfır gank aldık. Adamlar full bizi, ona rağmen nasıl oyunda tutundum belli değil. A P gelmiş Sayın Agent Cüneyt. Bir yerde Rus serverlarına gizli bir görev üzerine gönderdiği söyleniyor demiş. Abi lütfen şarkı ismini Forbidden. Forbidden. Ay. Var mı yok mu? Yana bak. Ne oldu? Şekil şukur yapıyordunuz. Ne oldu? Cevap alamıyoruz sanki sizden. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Cevap verdiler. Hadi kardeş hadi. Hadi kardeş hadi.
Ne yapıyorsun lan orada? Oğlum böyle oynayış var. <laughs> Asıl. Asıl. Oğlum elo arttıkça daha mı kolay oluyor? Ben anlamadım. Elo arttıkça oyun mu kolaylaşıyor yoksa? Rusya hafiften ince gelmeye başladı bize derken. Hayır arkadaşlar, videoyu beğendiysek like artı kanala abone olmayı unutmayın.